Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Metin iki videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle tam olarak on beş adet altın balık sandığı açacağız. Fakat büyük olanı. Bakın, dikkatinizi çekerim, büyük olanı. Küçük olanı herkes açıyor. O orta olanı açmayanı zaten dövüyorlar. E biz büyük olanı açacağız tabii ki de. Güzel şeyler çıkmasını bekliyorum. Bakın arkadaşlar, o gün açtım, ne çıktı biliyor musunuz? Nerede lan o? Tam olarak bulamasam da hmm, nerede o? Şu muydu? Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah at çıktı. Gördünüz mü? Kaç hızı var biliyor musunuz? yüzde altmış hızı var. Şimdi diyeceksin ki lan hiç hayatında görmedim mi bunu? Gördüm fakat on beş günlük çıkması epey beni bir mutlu etti. Neyse. Şimdi bu kadar boş yapmak ya da dolu yapmak, dolu yaptık mı? Yok. Boş yaptık. Dolu bir şuna efsun atmayı düşünüyorum da neyse kalsın ya. Şimdi daha kötü bir efsun gelir, uğraş dur. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Bakın yavaş yavaş açacağım. Videonun tadını çıkara çıkara heyecanlı olsun. Şimdi açtım. Ne çıktı abi? Havai fişek. Ne yapacağım abi ben havai fişeği ya? Gözünü seveyim. Ne yazıyor? Ses. Aa, ne yazıyor da sersemletme olasılığı. Ona soruyor yahu. Vallahi buna Evsun mu gelmiş? Çünkü ben Metin ikiye ara vermiştim de bilmiyorum. Neyse. Dursun bakalım. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Maymun yumurtası mı? Ya. Abi bunlar işe yaramıyor ki ya. Peti besliyorum bilmem ne, anasını satayım. Bunlar bir işe yaramıyor dayı ya. Başka bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Kritik. Bak bu güzel işte. Bak bak bu güzel. Şu fişekleri de kullanak bari. Bu güzel. Şimdi üç üç hak, bir tanesinden üç hak vardı. O gitti mesela. Hemen arkadaşlar bir C değiştirip geliyorum. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim tekrardan. Yani sanki C değiştirince çok fark edecek. C dörtteydik, C ikiye geldik. Yani sanki çok fark edecek de. Neyse arkadaşlar, yani eski Metin iki oyuncular bilir. Böyle bir totem yapıyorduk. Çok fark etmiyordur herhalde de. Neyse zaten içinden çıkan içerik belli. Neyse arkadaşlar açıyoruz. Ne geldi abi? Hız iksiri mi geldi? Çok iyi. Çok iyi. Şuraya mı geldi? Evet buradaymış. Oo bak bu iyiydi. Kaç tane gelmişti? Ee, beş adet geldi. yüzde altmış olandan. Oo, kara atla birlikte benim şu at var ya, atla birlikte çok bayağı bir işimi görür. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Tecrübe yüzüğü kaç saatlik? otuz dakikalık. Ya bir saatlik versen daha iyi olurdu bence. Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Gene mi kritik? Lan biraz da delici ver lan bari.
Hayret bir şey. Hatta bir totem, bir totem de benden gelsin. Şu savaş metnini keseyim abi, ondan sonra açayım. Kim bilir? Belki <laughs> daha güzel bir şeyler çıkacak. Yani güzel dediğin ne çıkıyor ki zaten? Aa, bir tecrübe veriyor arkadaşlar. Yani burada şöyle diyeyim size. Burada böyle yirmi yıl boyunca kaçsam belki bir level alabilirim gibi. Neyse arkadaşlar, metni kestik, tekrardan açıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne geldi abi? Çok iyi. Saldırı hızı çok iyi. Bence iyi. Bir daha açıyorum. Hız iksiri mi? Yeter de. Oha. altı adet verdi bu sefer. on dört tane aldı. İyi, güzel. Yani bir yerden bir yere giderken işimi görür. Ya da oto hava falan bırakıyorum bazen zindanda. İşimi görebilir abi. İşimi görebilir. yüzde altmış çünkü. Hadi bakalım bunu da açayım. Ondan sonra totemlere devam edelim. Ne çıktı abi? beş yüz yank. Yani ne diyeyim ki şimdi? Ne diyeyim abi şimdi? Sağlık olsun bakalım ya. Neyse. Şimdi değişik bir totem yapacağım. C değiştirmeyeceğim lan bu sefer. Şu demircinin yanına gideceğim. Her zaman itemlerimizi yakıyorsun. Bir tane de senin yanında açayım. Belki e, iyi bir şeyler çıkar. Hatta binek üstünde açayım. Ben nerede benim atım abi? Nerede benim atım? Bir dakika. Şimdi abi bu atın üstündeyken hatta büyülü zırhı, siklileri falan da açayım. Şöyle yapalım. Bir de böyle açalım. Senin yanında açacağım. Ya da yok ya. Üf. Neyse açayım hadi. Bir tane senin yanında açıyorum. Ne çıktı abi? Ee, o ne ya? Saldırı, saldırı ikisi çıktı gene abi. Gideyim. Ya ben Seyiş emminin Seyiş, Seyiş ne lan? <laughs> Seyiş emminin yanında açacağım. <laughs> Ne de Seyiş ne dedim. Dilim sürçtü pardon. Şimdi bir tane de burada açıyorum. beş yüz yak ne oğlum? beş yüz, beş yüz K ne? Hiç verme daha iyi bence yani. Onun yerine bir tane bambu ok ver, ondan iyi bence. Hadi bakalım şurada açalım. Bir tane de şu köprüde açalım. Zen fasulye mi? Abi bir tane zen fasulye ne yapacağım ben ya? Al bakayım ne kadar fark ettirecek. dört bin üç yüz yirmi beş. Al okuyorum, ne oldu? Ee, geç okuyamazsın çünkü evet doğru. Eksi de değil ki karakter. Neyse. O konuları geçelim. O konulara girmeyelim. Arkadaşlar üç tane kaldı. Lan C değiştirsem mi acaba? Hatta C altıda açayım bunu da. Gene biz eski yerimize gidelim. Orada gene biraz yani iyi şeyler çıkmadı. E kötü şeyler de çıkmadı. Ben şurada açayım gene. C dörde geçeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim C altıya. Bakın C altıdayım şu an. Şimdi arkadaşlar son üç tane kaldı. Bundan ümitliyim abi. Bundan güzel şeyler çıkacak bence. Bence. Hadi bakalım, açıyorum. Nefesimi tutuyorum. Ne çıktı abi? Kritik. Ya hay yani neyse, ağzımı bozmayacağım. Bunu da açalım. Zen fasulye nedir abi? Anasını satayım, bundan daha güzel şeyler çıkıyordu eskiden ya. Ulan bunlar dropları mı kıstı acaba? Neyse hadi bunu da açak, zaten bir tane kaldı. Neye uğraşıyorum ki ya? Havai fişek, hay, havai fişeğinizi de sizi de şimdi. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, işte gördüğünüz has, hasılat bu. Zaten hız iksirim yoktu fazla. üç tane vardı. İşte gerisini buradan şey yaptım. Ah, al hasılat bu abi. Şu. Al. Dur şunu alayım. Ha şu sıra işte. Hasılat bu. Yani çok fark etti hakikaten. Şu delici zaten vardı bende. Ee, şunlar çıktı abi işte. Neyse en azından kasılırken işimizi görür ama e, sessiz olun sakın, hani para verip açmayın abi. Güzel şeyler çıkmıyor. Yani balıkçı. Açacaksanız orta boyu açın. En azından hani e, yani çoğu ki çoğu kişi zaten parayla alıyor bu sandığı. Ben birkaç tanesini e, kendim şey yaptım da e, yaptım da yani vermeyin abi para. Yani altın yani balık sandığına vermeyin para. Benden demesi. Neyse arkadaşlar, e, videomu sonlandırıyorum yavaş yavaş. Umarım beğenmişsinizdir. E, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize arkadaşlar.